Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Bu çalışmamızda faktöriyel konusunu işleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım lütfen. A ve B birer rakam olmak üzere A faktöriyel bölü B faktöriyel kırk iki olduğuna göre A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, buradan A faktöriyelimiz eşittir kırk iki çarpı B faktöriyel. kırk iki faktöriyeli biz yedi çarpı altı çarpı B faktöriyel biçimde yazabiliriz. Burada B'miz beş olur ise, B beş ise burası da yedi faktöriyel olur. A da yedi olur. Bu durumda A artı B toplamı on iki değerini alabilir. Dolayısıyla doğru cevap Ceyhan. İkinci sorumuza bakalım. A B C ardışık üç doğal sayıdır. A küçük B küçük C küçük olduğuna göre diyor. A faktöriyel artı B faktöriyel artı C faktöriyel bölü A faktöriyel değeri seksen bir ise B kaçtır diyor. Sevgili gençler, ardışık olduğuna göre A faktöriyelin yerine A faktöriyelin yerine B eksi bir faktöriyel B faktöriyel C'nin yerine de B artı bir faktöriyel yazabiliriz. Buradan A'nın yerine de B eksi bir faktöriyel yazdık. Eşittir seksen bir. Faktöriyelin tarifinden faktöriyelin tarifinden B eksi bir faktöriyel B çarpı B eksi bir faktöriyel B artı bir B B eksi bir faktöriyel bölü B eksi bir faktöriyel yazılır. Eşittir. Şuraya da yazabiliriz seksen biri. Buradan paydasının payını B eksi bir faktöriyel parantezine alacak olursak, B eksi bir faktöriyel parantezine alacak olursak, burada bir, burada B, burada ise B çarpı B artı bir kalır. Şöyle B eksi bir faktöriyel eşittir seksen bir. B eksi bir faktöriyelleri sadeleştirebiliriz. Dikkat edelim, yukarıda B artı bir faktöriyel parantezini alırsak B artı bir çarpı B artı bir eşittir seksen bir. Buradan B artı birin dokuz olduğu görülüyor. B kaç çıkar buradan? B eşittir sekiz. Doğru seçeneğimiz Adana.
Üçüncü sorumuza bakalım birlikte. Buna göre diyor A değerimiz kaçtır diyor. Faktörlerin tarifinden A artı bir, A artı bir çarpı A çarpı A eksi bir faktöriyel eşittir yedi çarpı altı çarpı A eksi bir faktöriyel şeklinde yazabiliriz. A eksi bir faktöriyel her iki tarafta olduğu için sadeleştirmek mümkün. Buradan A artı bir çarpı A eşittir yedi çarpı altı olup bu böyle ise A değeri kaç olur? Ardışık olduğundan dolayı altı olur. Doğru cevabımız Ceyhan. Dördüncü sorumuza bakalım birlikte. Dikkat edelim burada sevgili gençler. P sayısı sıfır faktöriyel, iki faktöriyel, dört faktöriyel, yüz faktöriyele kadar gidiyor. Buna göre P'nin otuz ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. P sayımız, P sayımız, dikkat edelim, sıfır faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel değil altı faktöriyel var burada sevgili gençler. altı faktöriyeli açmayacağım. sekiz faktöriyel, yüz faktöriyel. altı faktöriyelden sonraki her bir terimin içerisinde, her bir terimin içerisinde otuzun çarpanı bulunmaktadır. Yani burada altı çarpı beş. Burada da altı çarpı beş var. Dolayısıyla buradan itibaren her terimi otuza böldüğümüz zaman kalan sıfırdır. Bu durumda P eşittir yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi olur. Yani bu ne demek? P sayısının otuz ile bölümünden kalan yirmi yedidir demek. Doğru cevabımız Edirne. Beşinci sorumuza bakalım birlikte. Yine burada P sayısı on dokuz faktöriyel artı yirmi faktöriyel sayısı aşağıdaki sayılardan hangisine tam bölünemez diyor. P sayımızı şöyle yazabiliriz. on dokuz faktöriyel, yirmi faktöriyel de yirmi çarpı on dokuz faktöriyel şeklinde yazalım. Bu da yirmi bir, yirmi bir tane on dokuz faktöriyel. Sevgili gençler, bir sayının baş, bir sayıya bölünebilmesi için o sayının içerisinde o, e, bir çarpan olarak bulunmalıdır. Seçenekleri incelediğimizde sevgili gençler kırk altı, iki çarpı yirmi, yirmi üç var. Bu on dokuz faktöriyelin içerisinde yirmi üç çarpanı olmadığı için bu sayı kırk altıya ne yapamaz? Bölünemez.
Altıncı sorumuza bakalım. X bir doğal sayı olmak üzere on iki faktöriyel bölü iki üzeri x ifadesi çift sayı olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Sevgili gençler, yapacağımız iş şudur. on ikiyi ardışık olarak ikiye bölmektir. ikiye bölelim altı. ikiye bölelim üç. ikiye bölelim bir. Normalde bölümleri topladığımız zaman dokuz on tane iki var. Fakat bütün ikileri sadeleştirdiğimiz takdirde sevgili gençler bu sayımız nasıl bir sayı olur? Tek sayı olur. Tek sayı olur. Ama bize ne diyor? Çift sayı olmasını istiyoruz. Bu durumda bizim x'imizin en fazla, x'imizin alabileceği en fazla değer dokuzdur. Doğru seçeneğimiz Denizli. Yedinci sorumuza bakalım birlikte. A bir doğal sayıdır diyor. A artı dört faktöriyel bölü A artı iki faktöriyel elli altı olduğuna göre A değeri kaçtır diyor. İnşallah bu sene böyle bir soru gelir diye düşünüyorum. Faktöriyelin tarifinden A artı dört, A artı üç, A artı iki faktöriyel bölü A artı iki faktöriyel eşittir elli altı. Şunları sadeleştirelim. Geriye kalanlara bakalım birlikte. A artı dört çarpı A artı üç ardışık olduğundan dolayı burası sekiz çarpı yedi elli altı. Bu durumda burası sekiz ise A ne olacaktır? dört olacaktır. Doğru cevabımız Adana. Sekizinci sorumuza bakalım. A ve B pozitif tam sayılardır. kırk beş faktöriyel eşittir üç üzeri A çarpı B olduğuna göre A'nın en büyük değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada yine kırk beş faktöriyelin içerisinde kırk beş faktöriyelin içerisinde kaç tane üç vardır? Sırasıyla bölelim. Bölümlere bakalım. on beş. on beşi üçe bölersek beş. beşi üçe bölersek bir kere var. Bölümleri toplayalım sevgili gençler. on beş, yirmi bir. Doğru cevabımız Bursa. Dokuzuncu sorumuza bakalım birlikte. A, B, C, D pozitif tam sayılardır. on faktöriyel şu şekilde yazılmış. Buna göre A artı B artı C toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, on faktöriyelin içerisinde kaç tane iki var sorusunun cevabını ardışık olarak ikiye böleceğiz. beş kere var. beşi ikiye böldüm. iki kere var. ikiyi ikiye böldüm. bir kere var. Bu durumda A değerimiz bölümler toplamı yedi, sekiz. üçe bakalım. üç kaç tane varmış?
Onu üçe bölelim ardışık olarak. üçe böldüm üç. üçe böldüm bir. Bölümleri topluyorum. B dediğimiz değer dört. onun on sayısını beşe bölelim. iki kere var. C iki. Bir de on sayısını yediye bölelim. Bir kere var. D değerimiz de birdir. Bunları toplayacak olursak on beş. Doğru seçeneğimiz Edirne. onuncu sorumuza bakalım birlikte. Sevgili gençler, P sayımız yirmi üç faktöriyel artı yirmi dört faktöriyel. Bu durumda şu şekilde yazabiliriz. yirmi üç faktöriyel artı yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel. Sevgili gençler, bu toplam dikkat edilirse yirmi beş tane yirmi üç faktöriyel demektir. Burada kaç basamağı sıfırdır diyor. Bu soruların tamamı sevgili gençler, burada kaç tane beş çarpanı varsa bu çarp ifadenin sonunda o kadar tane sıfır var demektir. Burada iki tane beş var. iki tane var. Burada beş. beş kere beş yirmi beş. Acaba yirmi üçün içinde kaç tane, yirmi üç faktörün içerisinde kaç tane beş var? yirmi üçü beşe bölelim. dört defa var. Bölüm beşten küçük olduğu için devam etmemize gerek yok. iki tane burada var. dört tane de burada var. Toplarsak altı tane. Doğru cevabımız Ceyhan. Bu tip sorularda sevgili gençler, toplanan sayılar çok farklı ise, birbirlerinden ayrık iseler büyük olana değil küçük olana bakmak yeterli olacaktır. on birinci sorumuz. Genellikle öğrencilerimiz bu tür soruları klasik olarak da sorarlar. P sayısının sondan kaç basamağı dokuzdur diyor. yüz faktöriyelin sonunda kaç tane sıfır varsa bir eksiğinde o kadar tane dokuz var demektir. Dolayısıyla sıfır sayısını bulmak için yüz sayısını beşe ardışık olarak bölmemiz gerekiyor. beşe bölersem yirmi, beşe bölersem dört. Bölümleri topladık. yirmi dört. yirmi dört tane, yirmi dört tane sıfır var aslında. bir çıkartırsak yirmi dört tane, yirmi dört tane dokuz var. dokuz var. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana.
on ikinci sorumuza bakalım. Son sorumuz olsun bu da. Sevgili gençler, x asal sayı olmak üzere x eksi iki sayısının x ile bölümünden kalan birdir. Bu kurala göre on beş faktöriyel artı elli toplamının on yedi ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Dikkatlice inceleyerek, inceleyecek olursak sevgili gençler, burada e, x'imiz kaç oldu? X eşittir x eşittir on yedi oldu değil mi? X asal sayı olduğu için. on beş faktöriyel artı elli. on beş faktöriyelin yukarıdaki kuraldan dolayı on beş faktöriyelin on yediye bölümünden kalan birdir. ellinin on yediye bölümünden kalanı bulalım. elliyi on yediye bölelim. on yediye bölersek iki defa var. otuz dört, otuz dört, elliden otuz dört çıkarsa on altı. Yani bunun yerine biz on altı yazabiliriz. Bir de burada var. Bir de burada var. on yedi. on yedinin on yediye bölümünden kalan, on yedinin on yediye bölümünden kalan sıfırdır. Doğru cevap Adana. Başarılar diliyorum. İnşallah faydalı bir çalışma olmuştur.